Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Halis Ağa ve Hahtut ilişkilerini bir ad koydular. Ama Ferit hala dünya üzerindeki tüm varlıkları kıskanıp sürekli bölmeye devam ediyor. Ayrıca Pelin Sertel'i mahzun bir sanıp gerçek yüzünü öğrendiği vakit ondan kurtulmaya çalışacaktır. Bu yüzden Pelin'in başı derde girmesiyle yaptıklarından pişman olacaktır. Maho'nun adamları Ferit'in başına bela olacak ve bu durumdan Kazım'ın haberi olacak. Kazım ise aşiretlerini toplayıp Maho'nun adamlarına dersini verecektir. Halis Ağa ise Orhan ile Fakat'ın yasaklı ilişkisini öğrendiği vakit Orhan bu ilişkiyi yalanlayacaktır ve Ferit Halis Ağa'nın yanında yalanlayacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.